Burası Yüksel Ceylan A.Ş. Çankırı, Çorum, Kastamonu, Ankara, New Holland Bölge Bayi. Evet, Türkiye'nin yeni lideri TD5 serisi stoklarımıza girmiştir. Siz değerli bölge çiftçilerimizi TD5 serisini incelemek ve fiyat teklif almak için Yüksel Ceylan A.Ş şubelerine bekleriz. Evet, TD5 serisini sizlere kısaca anlatalım. Türkiye'nin yeni lideri TD5 BLUEMASTER serisi. Uzman mühendislik ve uzun yılların tecrübesiyle tasarlanan yeni New Holland TD5 BLUEMASTER serisi çiftçilerimizin tüm ihtiyaçlarına cevap vermektedir. Yerli S8000 serisi Common Rail motora sahiptir. TD5 BLUEMASTER serisi traktörler yüksek performanslı ve çevre dostu çözümlerin mükemmel uyumu haline gelmiştir. Ailenin en güçlü üyesi olan TD5 BLUEMASTER modelleri maksimum torka ulaşarak gücüne güç katar. Bu yüksek performanslı ve çevreci motor yeni nesil modern ve yeni çizgilere sahip kaportanın altında yerini almaktadır. Yüksek ve kesintisiz performans ile her daim yanınızda. New Holland TD5 BLUEMASTER serisi yeni nesil, yerli üretim, Common Rail yakıt enjeksiyon sistemine sahip 4 silindirli motorlarıyla yepyeni bir performans deneyimi yaşatmaya hazır. Aynı beygir gücündeki mekanik motorlara kıyasla yeni nesil motorlar 30 nominal tork artışı sağlamakta olup yüksek tork değerlerine ek olarak %40'lara varan tork rezervi sayesinde en yoğun çalışma koşullarında bile traktörünüz bayılmadan veya vites düşürmeye gerek duymadan işlerinizi ara vermeden sürdürebilirsiniz. Evet, faz 4 motoruyla tarımın öncüsü olmuştur. New Holland TD5 BLUEMASTER serisi AdBlue sıvısı sayesinde zehirli gazını azaltmayı başarmıştır. Böylece TD5 BLUEMASTER serisi performanstan ödün vermeden gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakmaya katkı sağlamaktadır. Evet, elektronik hız yönetim ve sistemi. Evet, standart olarak sunulan hız yönetim sistemi ile özellikle sıra sonlarında zamandan tasarruf edeceksiniz. 40 km hıza ulaşan etkili vites seçeneği. TD5 BLUEMASTER modelleri 12 ileri 12 geri tam senkromeşli transmisyon ile motora oluşan gücü minimum kayıpta toprağa aktarmaktadır.
Direksiyon yanında bulunan ileri geri mekik kolu her viteste hem ileri hem geri yöne hareket etme olanağını sunmaktadır.
Ve işte kazılan siperler yine hemen
İsteğe bağlı olarak sunulan Power Shuttle mekik kolu ve ileri geri kolunda debriyaj'a basmadan kullanım gerçekleşmektedir. Böylece özellikle sıra sonlarında manevra kabiliyetinizi artarak zamandan tasarruf etmeni sağlamaktadır. TD5 BLUEMASTER serisi 40 km hıza varan ilerleme hızıyla yolda da daha az zaman geçirmenizi sağlayarak daha kısa sürede daha çok iş yapmanıza destek olur. Evet, otomatik çift çeker ve diferansiyel kilidi düğmeli. Tüm modellerde sunulan elektrohidrolik çift çeker ve diferansiyel kilidi kumandaları direksiyonun alt tarafına ergonomik olarak geliştirilmiştir. Sadece TD510 BLUEMASTER modellerinde otomatik çift çeker ve diferansiyel kilidi özellikleri sunulmaktadır. Bu özellik sayesinde traktörün ilerleme hızına, arka hidrolik konumuna ve lastiklerin dümenleme açısına göre çift çeker ve diferansiyel kilidi otomatik olarak devreye girip çıkmaktadır. Evet, elektronik liftomatik kumandalı. Gün boyu çalışmalarınızda en sık kullanılan kumandalardan bir tanesi yapılan yükseklik ve derinlik ayarını bozmadan ekipmanı kaldırıp indiren liftomatik kumandasıdır. TD5 BLUEMASTER serisinde bundan sonra bu faaliyeti gerçekleştirmek daha da kolaylaşacak. Operatin sağ tarafında bulunan elektronik liftomatik düğmesine basarak ekipmanlarınızı rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Çamurluk üstü hidrolik kumandaları mevcuttur. Şurada gördüğünüz üzere tüm modellerde standart olarak sunulan çamurluk üstü hidrolik düğmeleri her iki tarafa da bulunan düğmeler ile traktörün hidrolik kollarını tek tuşa basarak hızlı ve rahat şekilde kontrol ederek ekipman ayarınızı terk etmeden gerçekleştirebilirsiniz. Evet, yeni nesil yerli dev TD5 serisi stoklarımızda. Evet, ismimiz markamız, ismimiz kalitemiz, ismimiz referansımızdır. Yüksel Ceylan A.Ş.